Halk evlerinin amacını Ahmet Hamdi Başar şöyle açıklayacaktır.
Bizde dini cemiyetin dışına atmak değil, bilakis inkılapların emrine vererek yaşatmak lazımdır. Camileri yıkıp, terk edip yerine halk evleri yapmakla asla muvaffak olamayacağız. Camileri halk evi haline getirerek herkesi din ve dünya namına konuşturmak mümkündür.
Başar'ın ifade ettiği gibi halk evleri dini inkılapların emrine sokmak için gerekli yerlerdi. Zaten dini çeleştirilmesi için atılan adımlar da halk evlerinden başlatılmıştı. Bundan dolayı halk evleri kimileri için Türk'ün çağdaş mabedi olarak ifade edilecekti. Halk evlerine İsmet İnönü döneminde de ağırlık verilecek, 1950'ye kadar açılan halk evi sayısı 474, halk odası sayısı ise 4306'ya ulaşacaktı. 1933 yılının sonuna gelindiğinde ise dine ait, daha doğrusu dinin lehinde hatta aleyhinde hiçbir yayına izin verilmeyecekti. Yapılan yayınlarsa derhal toplatılarak imha edilecekti. Örneğin Eşref Edip'in 1934 yılında Hazreti Muhammed'in hayatıyla ilgili yayınlamaya çalıştığı iddiasız bir kitap, Dahiliye Vekaleti Umum Müdürlüğü tarafından toplatılacaktı.
Türkiye Cumhuriyeti Dahiliye Vekaleti Matbuat Umum Müdürlüğü. Sayı 653. Hülasa Hazreti Muhammed'e dair. Muhterem efendim, biz her ne şekilde ve surette olursa olsun memleket dahilinde dini neşriyat yapılarak dini bir atmosfer yaratılmasına ve gençlik için dini bir zihniyet fideli vücuduna getirilmesine taraftar değiliz. Zat-ı âlilerinin herkesçe de müsellem olan ilim ve faziletinize hürmetkarız. Ancak günün bu kabil neşriyata tahammülü olmadığını sizler de takdir edersiniz. Vedat Nedim Tör, Matbuat Umum Müdürü, 17 Mayıs 1934.
Yine aynı yıl A. İbrahim adıyla yayınlanan Milli Din Duygusu ve Öztürk Dini isimli 90 sayfalık kitapta Bakanlar Kurulu kararıyla toplatılıp imha edilmişti. Kitabın toplatılmasına gerekçe olarak yazılan rapordaysa, din merasimi günden güne kıymetini kaybederken bunları yeni bir şekilde yaşatmanın anlamsızlığına dikkat çekilecekti. Yine bu dönemde ders kitaplarında, özellikle de tarih kitaplarında önemli değişiklikler dikkat çekiyordu. 1931 yılında Yusuf Akçura Şemsettin Günaltay tarafından ortaokul ve liseler için hazırlanan İslam Tarihi kitabı bunun en çarpıcı örneğiydi.
Muhammed 40 yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendisinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davete başladı. Muhammed, Mekkelileri 12 yıl sürekli bu dine davet etmişse de bu müddet içinde ancak 150 kadar adama İslamiyet'i kabul ettirebilmiştir. Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kati surette malum değildir. Muhammed vaizlikten nebiliğe, nebilikten nihayet Allah'ın Resulü haline geçti.
Yine aynı tarih kitabında Allah mefhumunun tehlikeli hayvanlara duyulan korkudan, helal haram gibi dini emirlerin ise insanların uydurması olarak ortaya çıktığı yazılıyordu.
Ama her zaman bir dinde reform konusu gündemde olmuştur. Birileri Kemalizmi kendine göre tanımlayarak yeni bir din şekline getirmeye, resmi ideolojiyi dinleştirmeye, resmi ideolojiyi mutlaklaştırmaya çalışmışlardır. Mesela 1950 öncesi Türk Dil Kurumu sözlüklerinden birinde din maddesinde Türk'ün dini Kemalizm'dir diye yazar. Hatta yani o dönemde bazı aklı evveller Türk'ün yeni amentüsünü bile yayınlamışlardı. Geliri Tayyare Cemiyeti'ne bağışlanan 1928 Ağustos'unda Hakimiyeti Milliye Matbaası'nda basılan Türk'ün Yeni Amentüsü isimli bir kitap çıktı. Şöyle deniyor: kahramanlığın örneği olan ve vatan istiklalini yoktan var eden Mustafa Kemal'e, onun cengaver ordusuna, yüce kanunlarına, mücahit analarına ve Türkiye için ahiret günü olmadığına iman ederim. İyiliğin, fenalığın insanlardan geldiğine, büyük milletin medeni cihanda en büyük mevki kazanacağına, hamaset destanlarıyla tarihi dolduran kudretli Türk ordusunun birliğine ve Gazi'nin Allah'ın en sevgili kulu olduğuna kalbimin bütün hulusi kalb ile şehadet ederim, eylerim falan diye yazılmış.
Türkçe ezan ve ibadetler için uygulamalar Mustafa Kemal'den sonra ise bambaşka bir seyir izleyecekti.
Mustafa Kemal'in ölümünden 3 yıl sonra 2 Haziran 1941 tarihinde ise Türkçe ezan uygulaması için yasa dahi çıkarıldı. Ceza yasasının 526. maddesine yapılan bir ilaveyle ezan ve kameti Arapça okuyanlara 3 aya kadar hapis veya 10 liradan 200 liraya kadar para cezası getirildi.
30'larda yapılmaya çalışılan şey çok daha muhafazakar, yani sadece ibadetin ve namaza çağrının diliyle oynamak. Benim çocukluğumda ezan Türkçeydi bildiğiniz gibi. Önce Türkçe olabilir denildi. Sonra Türkçeden başka bir dille, yani Arapçayla ezan söylemeye karşı bir cezai hüküm getirildi.
Yaşımız ilerleyince tabii 1950'ye kadar bu ezan devam ettiği için, bu yeni dedikleri ezan devam ettiği için bizde mesleğimiz o sayılıyor. Mesela camiye, hangi camiye gitsek buyur bir ezan oku diye bize teklif ederlerdi. Tabii çıkıyorduk, Tanrıoğlu'dur, Tanrıoğlu'dur diyorduk. Peki ama Allah'ın yerini tutuyor mu bu cümle? Tutmuyor. Tutmuyor. Asla tutmaz.
Yasa çıkarılmış, güvenlik güçleri sürekli takibata başlamış olsa da millet bu uygulamayı benimsememişti. Öyle ki orijinal ezanı hapis pahasına, dayak, işkence ve delilik yaftası pahasına okumaya devam edenler olacaktı. Örneğin meclis dinleyici locasında, bir milli maçta Dolmabahçe stadında, Ankara Valisi'nin huzurunda ve ülkenin değişik şehirlerinde bazı kişiler Arapça ezan okuyor ve verilecek cezaya da razı oluyorlardı. Tek parti dönemi tatbikatıyla hiçbir muhalif sesin çıkmadığı, çıkamadığı bir dönem olarak geçiyor, İnkılaplar daha önce olduğu gibi cezri tedbirler yoluyla taviz verilmeksizin uygulanıyordu.
1950 sonrasında ise tablo yavaş yavaş değişecekti. Türkçe ezanın siyasi bedelinin ağırlığı ortaya çıkınca bazı kesimler Atatürk'ü bu Türkçe ibadet devriminden uzak gösterme çabasına girişeceklerdi.
1946 seçimlerinde halkın Demokrat Parti'ye yönelmesi bu konuyu tekrar gündeme getirdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan yeni dünya düzeni içerisinde kendisine emin bir yer bulmak isteyen Türkiye, ister istemez bazı adımlar atmak zorunda kaldı. 1946'da çok partili hayata geçilmesi bunlardan biriydi. Dış siyasi koşulların etkisiyle iç politikadaki dengelerin değişmesiyle CHP kan kaybetmeye başlamıştı. 1949 yılına gelindiğinde CHP içinden de bazı kimseler artık ezanın Arapça haline çevrilmesi gerektiğini, aksi halde yok olacaklarını seslendirmeye başladılar.
Halk Partisi'nin çok günahları vardı. Yani bir tek günahı, başka günahları da vardı yani. Savaş içinde ekmek yerine şey yedi, çamur gibi bir şey yedi. Bilmem, ve şeydi yani Halk Partisi'nin bir sürü günahı vardı. Halk Partisi sonra bütün onların partisiydi. Demokrat Parti'nin bütün adamları Halk Partisi'ndeydi. Ondan sonra baktı ki yol açıldı, öbür tarafa geçtiler. Halk Partisi'nin içinde özellikle Alman zaferlerini başladığı zaman savaşın ilk yıllarında öndeki faşistine de açıldı, yobazına da açıldı Halk Partisi'nin kapıları.
Evet.
Ve Halk Partisi bileşim değiştirdi. Yani Kemalizmden bir tarafı kalmadı. Pullardan şeyi kaldırdılar. Atatürk'ün resmini kaldırdılar, İnönü'nünkini koydular. Yani Atatürk'ün resmi kalktı pullardan. Yani Halk Partisi eski Halk Partisi değildi bu, reddedilen Halk Partisi.
Hızla oy kaybeden tek parti yönetimi baskıları biraz olsun hafifletmek istediğinde ise basın tarafından topa tutulacaktı. İrticanın hortlayacağından Atatürk devrimlerine sahip çıkılmadığına kadar bildik ithamlar her geçen gün kendini göstermeye başladı. Ezanın yeniden orijinal haline çevrilmesi tartışmaları alevlenirken basında da benzer tartışmalar yaşanıyordu. Kudret gazetesinin başyazarı Hikmet Baydur, Arapça ezan yasağının manasız olduğunu, aslında Atatürk'ün bu kanunla bir alakasının bulunmadığını yazınca tepkiler gecikmedi. Mustafa Kemal döneminde Çankaya Köşkü'ne yakınlığıyla bilinen Falih Rıfkı Atay, Cumhuriyet ve Ulus gazetelerinde yer alan Bay Hikmet Bayur'a cevap başlıklı yazısında Türkçe ezanın din değil, kültür meselesi olduğunu belirtecek ve Atatürk'ün de Türk milletini Arap kültüründen kurtarmak için çalıştığını yazacaktı. Atay,
Kendi devrinde ezanın Arapça yerine Türkçe okunuşuyla Atatürk'ün ilgilenmediğini söylemek, bizim gibi 15 yıl onun yanında bulunmuş olanları değil, o zamanı hiç bilmeyen vatandaşları bile kandıramaz. Kaldı ki ben ezanın ve tekbirin Türkçe'ye çevrilmesinde Atatürk'ün bizzat çalıştığını ve bir hayli değişiklikler yapıldığını bilirim. Atatürk sağ olsaydı çoktan Kur'an'da Türkçe okunacaktı.
diyerek sert bir cevap verecekti. 1949 yılının hararetli tartışmaları 14 Mayıs 1950'de Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle kesilir diye beklenirken aksine daha da arttı. Yeni Başbakan Adnan Menderes ve meclisin yaptığı ilk icraatlerden biri 18 yıldır Türkçe okunan ezanı orijinal haline çevirmek olmuştu.
İşin ilginci, CHP de Demokrat Parti'nin bu değişikliğine üstü kapalı da olsa destek vermişti. Ezanın yeniden Arapça okunması da yine bir Ramazan ayına denk gelmişti. Ezan, 16 Haziran 1950'de ikindi namazından itibaren artık orijinal haliyle okunmaya başlanmıştı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Fakat bu durum halkın dışında bazı çevreleri yine ayağa kaldırdı. Atatürk inkılaplarından vazgeçildiği veya taviz verildiği yeniden ortaya atıldı. Basında Nadir Nadi, Falih Rıfkı, Orhan Veli Kanık gibi bazı yazarların başını çektiği bu koro, iktidara akıl almaz ithamlarda bulunuyorlardı. Sütunlarında hemen her gün tekrar geri dönüldüğünü, gericilik yapıldığını yazıp çizeceklerdi. Başbakan Menderes ise yöneltilen eleştirilere sert karşılık verecekti. Menderes, jandarma zoruyla yürütülen, halka dayatılan inkılapların bir manası olmayacağını söyledi. Menderes,
Eğer inkılap kanunları bugüne kadar benimsenmemişse, jandarma zoruyla yürütülecekse, milli vicdanın hilafına olan bu kanunları kamak, demokratik bir iradenin başta gelen vazifesidir. İnkılaptan bahsediyorlar. Hakiki inkılap şimdi oluyor. İnsanları sürü olmaktan kurtaran bir iradeyi kurmaktayız ve demokrasiyi ve halk hakimiyetini tesis eden hakiki inkılabı şimdi yapmaktayız.
diyerek eleştirilere meydan okudu. Başbakan Menderes, bir anlamda ibadet ve ezanların Türkçeleştirme projesinin halk tarafından kabul görmediğini ifade etmiş, yıllardır gerçekleştirilmeye çalışılan projeyi rafa kaldırmıştı.
Demokrat Parti gelince bu ezanı tekrar Arapçaya dönüştürdü. Hani neden dönüştürdü? Çünkü halk onu istiyordu. Neden halk onu istiyordu? O bir şey konusu olmuştu, bir çekişme konusu olmuştu. O çekişme konusunda Demokrat Parti halkın eğilimlerine uygun davrandı. Hatta rivayet olunur ki Celal Bayar işte acaba Atatürk'ün ruhunu muazzep eder miyiz gibisinden bir itirazda da bulunmuş. Fakat ikna edilmiş böyle bir şeyin Atatürk'ün beklentilerine de uygun olacağına dair ve ezan Arapçalaştı. Hani şimdi bana sorsanız ezan Türkçe mi olsun iyi, Arapça mı olsun iyi, doğrusunu isterseniz ben kendi adıma hani Arapça ezandaki ahengi Türkçe ezanda bulamadım.
Menderes hükümetinin en ses getiren icraatlarından olan ve bazı odakların hiç unutmadığı, affetmediği bu olay, millet tarafından büyük sevinçle karşılandı.